Merhaba, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır kanalım videosuz kalmıştı. Ben de Hasbiye teyzemle beraber pratik e, damat paçası yapmaya karar verdim.
Merhaba arkadaşlar, Lorin kızımızla bugün pratik damat paçası tarifi yapacağız. Umarım sizler de evinizde deneyip beğenirsiniz. Bunun için gereken malzemelerimiz üç adet yufka, e, tavuk eti, haşladığımız tavuk etinin suyu, çok az tereyağı ve sıvı yağ. Üzeri içinde yoğurt, sarımsak, tereyağlı pul biberli sos. Evet, şu anda tarifimize geçiyoruz. Öncelikle yufkamızı aldık, tepsimize şu şekilde yerleştiriyoruz. Aralarına erittiğimiz tereyağı ve sıvı yağından az miktarda. Yufkalarımız büyük olduğu için biraz yufkalarımızı kopartarak yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, siz fırın tepsinizi daha büyük ya da daha küçükse ona göre yufka sayınızı arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Biz bu fırın tepsisine göre yaptık. üç yufka bunun için yeterli. Fırına girmeden önce isteğe bağlı ister üçgen ister kare bir biçimde kesebilirsiniz. Sonra soslarken daha rahat oluyor. Şu anda ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz. Evet, böreğimiz şu anda fırında pişmekte. Biz de o esnada sosumuzu hazırlıyoruz. Derince bir kaseye yeteri miktarda yoğurdumuzu alalım. Üzerine üç diş sarımsak rendeliyoruz. Haşlamış olduğumuz tavuk etlerini didiklemek üzere alıyoruz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Biz tavuk baget kullandık. Siz arzuya göre tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Neyi seviyorsanız.
Evet, tereyağımıza toz kırmızı biberimizi ekliyoruz. Tavuk suyumuz da burada hazır. Tavuk etlerimizi de hazırladık. Yoğurdumuz da hazır. Şu anda birleştirmeyi yapacağız. Evet, şu anda yufkalarımızı almış bulunmaktayız. Evet, üzerine tavuk suyumuzu dökeceğiz. Ee, böreğimiz sıcak olduğu için tavuk suyumuz ılık ya da soğuk olabilir. Şu anda tavuk suyumuzu yufkalarımızın üzerine döküyoruz. Sesi duyuyorsunuz. Çok lezzetli ve çok pratik bir börek. Aynı zamanda besleyici. Ee, tavuk suyumuzu böreğimiz çekmiş bulunmakta. Şu anda sosunu ilave ediyoruz. Yoğurdunuzu azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz arzuya göre. Tavuk etlerinin üzerine de hazırlamış olduğumuz tereyağlı pul biberli sosumuzu ilave ediyoruz. Bu da arzuya göre daha fazla ya da daha az, nasıl arzu ediyorsanız. Evet arkadaşlar, böreğimiz şu anda bitmiş durumda. Servisimizi yapıyoruz. Herkese afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Deneyenlere afiyet olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.